Merhaba çocuklar, ben Selin öğretmeniniz. Bu videoda sizlerle toplam 6 hareket yapacağız. Evet, sizler de benim gibi hazırsanız, yerlerinizi aldıysanız başlayalım. Evet, ilk hareketimiz kol çevirme. Bir sağ bir sol yapacağız. 8 tekrar sağ kol, 8 tekrar sol kol. Evet. Evet, kol değiştir. Evet, bıraktık. Nefes al. Ver. Aralarda 10 saniye dinleniyoruz. Bir sonraki hareketimiz jump. Önce kollar yana, sonraki 8'de yukarıda birleştireceğiz kolları. Evet. 10 saniye dinlendik. Başla. Şimdi yukarı. 7, 8 bıraktık. Nefes al. Ver. Evet, bir sonraki hareketimiz diz çekme. Evet. Yan döndüm. Evet, hazırsak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet, tekrar. Nefes al. Bir sonraki hareketimiz önde parmak uçlarımıza dokunmaya çalışacağız. Evet, 10 saniye dinlendik ve başla. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bıraktık. Evet, nefes al. Ver. Bir sonraki hareketimiz öne makas ve geriye makas yapacağız. Evet, dinlendik. Başla. Evet, hemen geç geriye. At ayakları geriye. Evet. Nefes al. Ve ver. Evet, son hareketimiz geriye adım. İyice açacağız bacakları. Evet.
Başla. İsterseniz kollarınızla bunu hareket ettirebilirsiniz. Bunda zorlananlar elleri beline alabilir. Say. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bırak. Evet, son kez bir derin nefes al. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.